Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt. Ay alarm çaldı ya. <gasps> Dün o kadar çok uykum vardı ki sabah bu pantolonlarla uyumuşum ya. <laughs> Neyse bunlarla da uyuyorum. Aa, daha Mehmet de uyuyormuş zaten. O zaman ona bir kahvaltı hazırlayayım şöyle. Dolapta ne varmış bakayım. Hmm, burada süt varmış. Tamam, onu hemen alayım şöyle. Ay Mehmet, Mehmet. Hadi uyan. Kalk kalk kalk, yerde yatma. Hah. Al sütünü. Sen iç onu. İstersen şu kol e, sandalyene de oturabilirsin. Başla. E, şimdi ben de evi süpüreyim. Hı, burada süpürge. Ay oturdum. <clears throat> Ben evi süpüreceğim. Yani ses var deme. Zaten daha konuşmayı bilmiyorsun. Ama yürümeyi biliyorsun. Aferin. Tamam, şimdi bir de ev, evi elektrikli süpürgede şey yaptım ama bir de şey yapayım. Ee, normal paspas gibi şeyle sileyim. Şöyle bunlarla bunu da sileyim.
Anne.
<gasps> Anne dedi. Oo, anne dedi. Bunun bugün kutlamasını yapacağız. Parka gideceğiz. Tamam mı? Bu şey, seni ilk defa bebek arabasına bindiriyorum. <laughs> Daha çünkü bir yaşına bile gelmedin ama yine de anne dedin. Çok şaşırdım. O yüzden buna ilk defa seni bindiriyorum. Parkta gözükmeye başladı. Çok az kaldı. Bak orada kaydırak gözüküyor. Ya nasıl anne dedi ya? Daha bir yaşına bile gelmedi. <laughs> Tamam, parka geldik. Sen burada oyna. Ben de şurada oturayım. Seni ilk defa parka getirdim. Ben burada seni izliyorum.
Uf, bombalandım.
Aa anneciğim. Bir şey, bir yerin ağrımıyor değil mi?
Ee,
Tamam. Ben seni şuradaki bankta oturup bekliyorum. Sonra bir şey olduğunca söylersin anneciğim.
Anne anne.
Aa efendim.
Ben buna binmek istiyorum.
Tamam ben ama dikkatli ol. Aradan bir saat geçer. Oğlum Mehmet, hadi in artık şu salıncaktan ya.
İnemiyorum çünkü çok hızlı.
Ay bu kadar hızlı nasıl sallanıyorsun sen?
Ama
Tamam şimdi eve gidebiliriz. Oh ne kadar da çok yoruldum ya. Keşke park bu kadar uzak, uzak olmasaydı.
size beşik yok mu kardeşim?
Ya hadi artık bence birazcık daha e, akşam olmadan bence hadi artık uyuyalım. Mehmet hadi. Ve üç saat boyunca uyur.
Anne bana süt ver.
Aa yeter be, hep süt içiyorsun sen de ya. O yüzden boyun bu kadar uzun işte. Vermeyeceğim sana süt falan yok. Hemen kızdım diye kaçmaya çalışma. Sen daha bir, bir yaşına bile gelmedin ya, nereye gidiyorsun? Aa anneciğim beşiğe yatmak için miydi?
Hmm.
Tamam tamam anneciğim ama sakın buradan ayrılma, tamam mı?
Hmm.
Bakalım kaçıyor mu kaçmıyor mu, şu mercekten bakayım şöyle. Tamam tamam kaçmıyor. Arkadaşlar dizimiz bu kadar da devamı gelecek. Devamlı görüşürüz.